Bu R X yedi Hızlı ve Öfkelide aslında hiçbir zaman olmayacaktı. Han'ın turuncu siyah Mazda R X yedisi aslında Tokyo Drift için üretilmiş dublör bir araç değildi. Veilside tarafından yapılmış ve tek bir adet üretilmiş özel bir sanat eseriydi. Han'ın aracı ise bir Nissan Silvia S on beş olacaktı. Yönetmen Justin Lin R X yediyi gördüğünde Veilside'a ısrar ederek aracı filmde kullanmak istediklerini söyledi. Ama tek bir sorun vardı. Hironao Yokomaku riske girmek istemiyordu. Çünkü kelimenin tam anlamıyla araç paha biçilmezdi ve dünyada başka benzeri yoktu. Ama dayanamadı ve kabul etti. Araba o kadar kusursuzdu ki Han'ın tüm yakın çekimlerinde, en çok gözüken sahnelerinde ve vitrin görüntülerinde yıldız araç olarak kullanıldı. Tabii vahşi kovalamaca sahneleri ve aracın ateşler içinde yok olduğu sahneler için stüdyo çok daha ucuz birkaç kopya üretmek zorunda kaldı. Orijinal R X yedi ise çekimlerden tek bir çizik bile almadan kurtuldu. Hollywood macerasının ardından Japonya'ya geri gönderildi ve uzun yıllar Veilside'ın elinde kaldı. Yıllar sonra ise iki milyon dolar gibi yüksek bir fiyata adı söylenmeyen birine satıldı.